Hepinize merhabalar. Yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Zooba oynayacağız. Evet, benim çok karakterim yok. İki karakterim var, görüyorsunuz. Larry ve Barcım var. Gördüğünüz gibi zaten diğerleri bende yok. Oyuna bugün güncelleme geldi. Sadece galiba süsler falan. Çin yılına özel. Gördüğünüz gibi. Şuradan iki yüz kırk üç kupayım. Aa, tamam tamam hadi. Neyse. Ee, oyuna aslında yeni başlamadım. Eskiden oynuyordum ama neyse hadi diyelim onu. Gördüğünüz gibi burada zaten markette teklifler var. Oha. Baçk ve oh, bu kaç altı? Oha, verdiği altına baksanıza. Toplamda tam olarak şey. Evet, sizi kandıracağım ve e, iki buçuk milyon altın veriyor. Evet. Kandırdım. Tabii ki de kandırmam lazımdı. Yoksa yoksa olmaz işte. Evet. Yeni modlar gelmiş hemen. Bu aynı bilirsiniz Brawl Stars zaten. Anlatmaya gerek yok. Videosunu çekiyoruz zaten. Brawl Stars gibi bir oyun. Gördüğünüz gibi zaten burada kupa yolu var. Bu arada benim adım Haşmetli. İsmimi öyle koydum. Gördüğünüz gibi zaten dün çıkmıştı bu Larry. Öğelerden de iki tane öğen var. Klanım. Aa, neyse onu da yaparız. Bu videoda bence bir üçüncü lige gelelim mi ya? Haydi gelelim. Zaten kupalar çok kolay kasılıyor. Bir maçta birinci olursak otuz üç kupa geliyor diye biliyorum. Teklide. Yani ben öyle biliyorum. Tekrar gösterme diyelim. Yine de savaş değil. Hadi bak.
Evet. Yine de savaşta bastım ama olmadı. Evet. Yükleniyor. Şöyle. Ay çabuk başladı. Neyse şöyle bas. Ne olur ne olur. Ya gitsene sen. Ne yapıyorsun? Ya ne yaptın? Oha, karga var adamda. Ya o bu ne? Adam güzel taktik kullanıyor ya. Nişancı ismi nişancı koymuş, nişancı karakter çıkıyor. Çok büyük zeka. Aa, ödül. Ödül alalım. Var mı? Aynen var. Buradan ben bayağı bir böyle böyle biriktirmek istiyorum. Bu arada baksanıza. Şu anda premium kart alınca en başta yeni kostüm şapkayı yani veriyorlar. Burada en son yani en son en son veriyorlar. <laughs> Yani biraz abartı değil mi sizce de? Bence birazcık abartı. Hemen o zaman ee, videoyu çok da uzatmak istemiyorum diyecektim. Ama zaten video tahminlerime göre kısa olur diye düşünüyorum. Zaten şu anda bir beş dakikamız var. Ya da tamam ya. Ben bir ee, kaç kupa olup geleyim? iki yüz yetmiş beş kupa olup geliyorum. Hadi bakalım. Bana kolay gelsin. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bana da kolay gelsin. Ee, bu arada ben dediğimden fazla kastım biraz. Ama biraz yani. Hemen buradan alalım bunu. Üçüncü lige geçmemize çok az kaldı. Dediğim gibi zaten birazcık fazla kastım yani. Bu kolaydı yani. Bayağı bir kolaydı hatta.
Videonun kaydı kaç dakikadır şu anlık bilemiyorum ama bir altı yedi dakika olur gibime gel geldi yani. Gel buraya. Tamam. Evet. Ha, hadi gelin gelin gelin. Gelin buraya. Hadi hadi. Sizi bekliyorum. iki milyar. Milyar. Ne almamalıydım. O ondan daha kötüydü ama. Ya harbi ya. Yani yanlışlıkla emoji attım. Şaka. Şaka şaka. Bilerek. Ama emoji attım. Tabii bu oyunda da Brawl Stars'ta olursa burada olmayacak mı yani? Brawl Stars'tan çalıntı bu oyun kesin. Zaten Brawl Stars'a benzer. Ya ama bu bu da yapmazsın bunun üstüne ya. on dördüncü olmuşuz. Hadi neyse azıcık kurtarmışız. Hmm, az kupa geldi ya. Altı kupa geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi yüklensene ya. Heh, tamam. Hadi. Bir diğer maçımıza da o zaman girelim. Evet, hemen maça başladık. Aa, üç üç tane li, li, değil. Ya kime? Ya. Hmm, lütfen. Ama hayır. Ya bu nedir ya? Ya hayır, böyle bir şey olamaz. Olamaz üstü olamaz. Öyle bir şey yani. Tuzak bile koymuştur ya. İyi ki kupa gitmedi ha. Yani kupa gitseydi baya kötü olurdu. To- Şuradan topla ödül kısmına dokundum. Aa, ödül. Ya inşallah Larry'e gelir ya. Larry'e gelir derken o bir şakaydı. O şakaydı. Hmm, ne yapsak? Yani yapacağımızı biliyoruz da şuradan bir karakteri ilk önce biz yükseltelim. Değil mi yani? O, o kadar üç bin yüz yetmiş bir altınımız var yani. Yükseltmeyelim bence, yükseltelim.
Bunu sonsuz seviyeye mi getireceğim ben şimdi? Zorunda mıyım? Evet. Oha. Kaç level oldu? Seni ben kaç levele getir? <gasps> Altıncı levele getirmişim ama. Ben buna kaç altın bastım ya? iki bin bastım aynen. iki bin, iki bin vardır. iki bin. O zaman hadi bakalım. Bir diğer maça geçelim. Oha! Şansa bakın ya. İki tane metal silah çıktı yanımda. Tam dibimde hatta. Elleri çok güzel. Böyle diliyle böyle yanına çekiyor ya. Kullanabildiği malzemeleri. Şunu çekme çünkü aynen bunu çekmiyor. Bizde olduğu için. Hadi hadi. Adamlar neredesiniz? <laughs> Penguen. Hadi bakalım penguen. Şimdi sen bitmedin mi? Öldüm isimli bir isim. İsmin güzelmiş hadi. Git tamam. Hadi hadi ismin güzelmiş hadi. Adama şey yapıyorum. İsmin güzelmiş diyorum. O da isminin güzel olduğunu zannediyor. Öldüm isminin. Bu arada o onun ismi Ölüm. Ben öldüm diye bilerek öyle şey yaptım. <laughs> Çevirdim yani. Çünkü neden? Çünkü çünkü. Her videoda bu espriyi yapmak zorunda mıyım? Ama aslında evet. Zorundayım. Hadi. Hadi bakalım siz de abone olun o sırada. Bekliyoruz. Hadi bakalım. Siz de beklerken bir abone olun. Hadi bakalım. Bekliyoruz şu anda. Hadi ama be. Olmadın mı hala abone? Olmadıysan hadi ol bakalım derim ben. Ve bildirimleri de açmayı unutma. Abone olup bildirimleri aç. Yani. Hadi kardeşim ama. Seni bekliyoruz ya iki saattir. Tamam artık abone olmuşsunuzdur. Kesinlikle artık abone oldunuz. Ve bu videoya like attınız mı? Şimdi de like atmanızı bekle bekleyelim hadi. Hadi bekliyorum hadi.
Attın mı like? Bence attın artık. Attınız diye düşünüyorum. Hadi inşallah attınız yani. Lav geliyor çünkü. Evet, ateşe lav diyorum ve devam ediyorum. Evet. Kendimi alkışlayacağım. Bu arada yorumlara abone olup abone olun yazanların yorumlarını kalp atı- atacağım. Haberiniz olsun. Evet. Tamamlandı. He he tamamlandı. He he. Hadi hadi hadi. He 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 he. Hadi. Tamamlamıştır, eminim tamamlandı. Yeter be çünkü. Neymiş? Neymiş bu yani? Hadi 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 hadi. Mevcut öğeler. Ya Allah Allah, bana kutu, bak kutu değil kutu mu ver dedim. Ana bir şey çıkıyor, alet tabi. Ya başlarım. Güzel. Hadi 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 hadi. Ana etkinlik. Hmm, etkinlik. Etkinlik. Etkinlik de etkinlik şampiyonu ödülleri. Üç tane efsane sandık mı? Oha. Beş tane efsane sandık. Oh my god ya. Evet. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Tabii ki de hoşça kalın. Bu arada iki kere neden söyledim diyeceksiniz. İki kere söyledim. Hadi bakalım üçüncüsü olsun. Hoşça kalın. Hadi bakalım tekrar. Bitmiyor bitmiyor. Kesinlikle. Hoşça kalın.